Pamuk gibi yumuşacık bir poğaça tarifimle mutfağıma hoş geldiniz. Hemen yapımına geçeyim. İlk olarak yoğurma kabımıza bir paket instant maya, yarım su bardağı ılık su, yarım su bardağı ılık süt ve 4 tatlı kaşığı şekeri koyduktan sonra kaşıkla karıştırıp yaklaşık 10 dakika kadar mayamızın köpürmesi için bekleyelim. Köpürdükten sonra üzerine 1 su bardağı soda, yarım su bardağı sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karbonat ve 2 tane yumurtanın akını ekleyip karıştıralım. Son olarak unumuzu ekleyelim. Bu tarifim için 7-8 su bardağı un gitti bende ama herkeste un miktarı aynı gitmeyebilir. O yüzden unu kontrollü bir şekilde dökelim. Hamurumuzu yoğurduktan sonra üzerini örtüp yaklaşık 1 saat kadar mayalandıralım. Hamurumuz mayalandı. İçerisindeki hava kabarcıklarının çıkması için 2-3 dakika kadar daha yoğuralım. Hamurumuzdan cevizden biraz büyük bezeler koparıp yuvarlayalım. Hemen size bir püf nokta vereyim. Karbonat kullanmamın nedeni poğaçamın uzun süre tazeliğini koruması için. Bezelerimizi yuvarladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize yerleştirelim. Üzerlerine fırça yardımıyla yumurta sarılarını sürelim. Yarım saat tepsi mayası yaptıktan sonra önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında kızarana kadar pişirelim. Evet, poğaçalarımız pişti arkadaşlar. Bakın hemen size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi pamuk gibi pofidik pofidik oldular. Fırından çıkmış olan poğaçalarımızı kısa bir süre dinlendirdikten sonra orta kısımlarından uzunlamasına keselim. Bol peynirli olması nedeniyle kahvaltı saatlerinin gözdesi, aynı zamanda okullar açıldığı zaman çocuklarımızın beslenme çantalarında yerini alacak hem doyurucu hem de lezzetli olan bu küçük atıştırmalıkları muhakkak denemelisiniz. Poğaçalarımızı uzunlamasına kestikten sonra iç kısmına ve kesik olan yerlerine labne sürelim. Labne yerine krem peynir de kullanabilirsiniz. Arzu ederseniz farklı peynir ve baharat karışımlarıyla değişik iç harçlar da hazırlayabilirsiniz. Labneli iç harçla doldurduktan sonra ince kıymış olduğumuz maydanoza batırıp servis tabağına alabiliriz. Tekrar yapalım arkadaşlar. Poğaçamızın içine ve kesik olan yerlerine labneden sürelim.
Labne ile doldurmuş olduğumuz poğaçamızı ince kıymış olduğumuz maydanoza batıralım. Maydanozu sevmeyen çocuklar için hemen bir alternatif belirteyim. Maydanoz yerine rendelenmiş kaşar peynirine de bulayabilirsiniz. Çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.